Üçüncü Söz Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühen Nasur budu İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet, fısk ve sefaat ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler. Ta yol ikileşir. Bir Adem orada bulunur. Onlara der. Şu sağdaki yol hiç zarar olmamakla beraber onda giden yolculardan ondan 9'u büyük kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber 10 yolcusundan 9'u zarar görür. Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki intizamsız, hükümsüz olan sol yolun yolcusu çantasız, silahsız gider zahiri bir hıffet, yalancı bir rahatlık görür. i̇ntizam askeri altındaki sağ yolun yolcusu ise muaddi hulasalardan dolu dört okkalık bir çanta ve her adüvü alt ve mağlup edecek iki kıyyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. O iki asker o muarif adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider. Bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbah nefer ise askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez, sola gider. Cismi bir batman ağırlıktan kurtulur fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci hem her şeyden her hadiseden titrer bir surette gider. Ta mahalli maksuda yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden havf etmeyerek rahatı kalp ve vicdan ile gider. Ta o matlup şehre yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş! Bil ki o iki yolcu biri muti-i kanun -i ilahi, birisi de asi ve hevaya tabi insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alem ervahtan gelip kabirden geçer, ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin çendan zahidi bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez.'' Çünkü abid namaza der. Eşhedü en la ilahe illallah. Yani Halik ve Rezzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz, hem rahimdir, ihsanı, merhameti çoktur diye itikad ettiğinden her şeyde bir hazine rahmet kapısını bulur, dua ile çalar. Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür, Rabbisine iltica eder. Tevekkül ile istinad edip her musibete karşı tahassün eder. İmanı ona bir emniyet-i tahammüme verir. Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevverül kalp bir abidi, kürre yarz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz.'' Belki harika bir kudret-i samadaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevver-ül akl denilen kalpsiz bir fasık filozof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der. Evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi. Çok dar gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde. Hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir.'' Bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşeren, ibadet, tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kar, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, terk eder. Malumdur ki zararsız yol, zararlı yola velev on ihtimalden bir ihtimal ile olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz olan ubudiyet yolu zararsız olmakla beraber ondan dokuz ihtimal ile bir saadet ebedi hazinesi vardır.'' Fısk ve sefaat yolu ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfaatsiz olduğu halde ondan dokuz ihtimal ile şekavet ebediye helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın ve müşahadenin şehadetiyle sabittir. Ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratı ile muhakkaktır. Elhasıl Ahiret gibi dünya saadeti dahil ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi alet taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz.